Efendim futbolda devlet desteği, bürokratik destek de çok çok önemli. Desteklerini esirgemeyen çok kıymetli bir isim efendim. Gençlik ve Spor Bakanlığı Müsteşarı Sayın Faruk Özçelik alkışlarınızla yılın bürokratı ödülü takdim olacak. Kendisi adına Sayın Ömer Ersöz'ü sahneye davet ediyorum. Ödülü vermek için de Sayın Ahmet Şan gelecekler. Alkışlarınızla efendim Sayın Ömer Ersöz, Sayın Faruk Çelik adına ödülü takdim alacaklar. Vizyon 6. Anadolu Başarı Ödülleri adına. Lütfen Faruk Bey'in mesajını hep birlikte dinliyoruz.
Çok kıymetli misafirler, hepiniz hoş geldiniz öncelikle. Gençlik Spor Bakanımız, Müsteşarımız Sayın Faruk Özçelik'in kısa bir mesajını iletmek istiyorum. Kendileri program dahilindeydi, katılacaklardı ama Sayın Bakanımızla ani gelişen bir Ankara dışı programından dolayı katılamadılar. Ve burada bulunan bütün değerli spor adamlarına çok çok teşekkürleri var. Sevgileri, saygıları ve hürmetleri var. Ve böyle bir ödülü kendisine layık görmelerinden dolayı da dernek başkanı Mustafa Bey ve yardımcısı Volkan Bey'e teşekkürlerini sunuyor. Ve bu ödülü kendisine layık görmelerinden dolayı şükranlarını sunuyor ve kendisini önemsediğini belirtti. Bu mesajı iletmek istedim. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.
Sayın Müsteşarımız, Sayın Faruk Özçelik adına yılın bürokratı ödülünü Sayın Ömer Ersöz takdim aldı. Alkışlarınızla tekrar destekleriniz için teşekkürler efendim. Sağ olun. Sayın Müsteşarımıza bir kez daha teşekkür ediyoruz gıyabında. Evet.